Merhaba, ben Elif. Uşak 1 Eylül İlkokulu 1C sınıfında okuyorum. Hayalim bir gün sanatçı olmak. Resim yapmayı, boyamayı ve eski eşyaları kullanarak yeni şeyler üretmeyi çok seviyorum. Mesela içtiğim meyve suyu kutularından oyuncaklar yapıyorum. En son bir gemi yapmıştım. Bu hafta babam geri dönüşümle ilgili bir yarışma olduğunu söyledi. Ben de hemen katılmak istedim. Önce babamla birlikte geri dönüşümün ne olduğunu daha iyi öğrenmek için bazı etkinlikler yaptık. Videolar izledik. Sonra yarışma için fikirler düşündük. İzlediğimiz videolardan çok güzel ilhamlar aldık. Bu ilhamı yaşadığım şehirle birleştirmek istedim. Çünkü Uşak'ta çok güzel yerler var. Bunlardan biri de Blaundus Antik Kenti. Blaundus çok eski zamanlarda insanların yaşadığı tarihi bir yer. Ben de bu güzel antik kenti kendi eserimle anlatmak istedim. İlk olarak Blaundus Antik Kenti'ni gösteren güzel bir fotoğraf bulduk. Sonra kullanılmayan bilgisayar klavyelerini topladım. Babamla birlikte bu klavyelerin tuşlarını söktük. Her tuşu tek tek boyadım. Antik kente benzemesi için renklerine dikkat ettim. Tuşları yerleştirmek için bir tablo çerçevesine ihtiyacımız vardı. Bu yüzden bir marangoza gittik ve oradaki atık ahşap parçalarla tablo çerçevesini yaptık. Eve dönünce tuşları resmime uygun şekilde yerleştirerek tablomuzu tamamladık. Ama daha işimiz bitmemişti. Dedem sanayide araba tamircisi. Ona gidip tablonun üzerine cam kaplamak istediğimi söyledim. Dedem de beni arkadaşı Ramazan amcaya götürdü ve birlikte atık bir cam parça bulduk. Camı dikkatlice tablonun üstüne yerleştirdik. Son olarak tablonun asılması için dedemin kullanmadığı eski kablolardan bir ip yaptık. İşte eserim hazır. Sizce arkamdaki Blaundus Antik Kenti'ni güzel yansıtabilmiş miyim?